Her acının bir ahı vardır. Bir of çekersin, biter her şey.
Bana bana düşer. Döner düşer. Düşer.
Bir of çekersin biter her şey ve İmparator Nankör Kedi ile başlattı Babalar Resitalini. Şimdi günlerden cuma, biliyorsunuz cuma günleri bilmeyen kralcılarımız için söyleyelim. Bir tane babadan peş peşe iki şarkı çalıyoruz. Geçen hafta Müslüm Gürses şarkısı çalmıştık. Bu hafta sıra Ferdi Baba'da. Ferdiciler oradaysa harika iki şarkım var. İmparator, Müslüm Baba, Orhan Baba, Ferdi Tayfur şeklinde bugün de resitalimizi tamamlayacağız. Sonra zaten kapanış şarkılarımızı çalacağız. Ben böyle hani böylesine güzel şarkıların arasında çok lafı sözü uzatma taraftarı değilim. Zaten sıcak bir gün, yoğun bir günü geride bıraktık. Biz de buradayız, sizinle bu şarkıları dinliyoruz diye mikrofonu açıyoruz ama özellikle resital şarkılarında ben çok konuşma taraftarı değilim. Yani onların söylediği sözün dışında söylenecek çok fazla bir şey olmadığını düşünürüm her zaman. Sizinle beraber kulağımda kulaklık son ses şu şarkıya eşlik edeceğim şimdi. Atlamadan Baba Ata'ya da bir selam göndereyim buradan. Gece dinlerseniz eğer selamımı iletin ona sevgili kralcılar. Usta ikimizin de en sevdiği